Evet. Kardeşim bize ginger ale verdi. Bunun satışını yapıyoruz.
Dünyanın en iyi içeceği olduğunu söylüyor.
Sağlam. Evrenin gelmiş geçmiş en iyi içeceği.
Tuzlu soda arkadaşlar. Normal Sprite'a bayağı tuz dökün, aynısı yani.
Yalan. Alakası bile yok.
Şimdi içip tadım yapacağız.
Bakalım nasıl olmuş.
Evet.
Evrenin gelmiş geçmiş en iyi içeceği.
Evet, ginger ale.
Düz devam ediyorsun.
Sponsorluğu bekliyoruz.
Evet. Bugün nereye gidiyoruz?
Salmon diye bir yer miymiş?
Salem.
Salem diye bir yermiş.
Salem.
Neyse ki 2 saat uzaktaymış. Sabah 10 saat uzakta şakası yedikten sonra gideceğimiz yere bakmadım bile.
İşaret var.
Alkol yok değil mi bunun? Yok.
Bu evden çık yani.
Fanta moruk bu.
Bağırttırma. Bağırttırma arabayı.
Son paramızla araba kiraladık.
Aynen arkadaşlar, son time.
Yani şu ehliyet işi bu kadar uğraşıyoruz kanka, olması lazım ya artık.
Giriş yani. Bunu da kiralayamadık aslında. Bunu da 3 kişiden 3000 lira falan en son çıkarabildik. Kartta limit açtık.
Hayat bitti, para bitti.
KYK bursu sağ olsun.
Ne yok lan, ben KYK vermedim. Bende para kalmış, onu verdim. En son attığım paraydı galiba.
Amerika'da kapitalizm diye bir şey var arkadaşlar.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Hani vakit gerçekten değerli ve tuvalete gitmedim. 1 saat tutacağız artık yani. <laughs> Ben sert adamı severim. Ha, delikanlı adam ya.
Arkadaşlar Red Kit'in kasabasına geldik.
Kapanmış.
Bildiğin kovboy kasabasındayız ya. Şuna baksana, Yahşi Batı.
Evet, şimdi bir dakika, her zaman iyi haberlerden vermeyelim. Şimdi evet, etraf falan çok güzel ama Nazım, yaşadığımız olayı bir özet geçebilir misin?
Oy yapar var gerçekten.
İçindeki kini kusarak birazcık rahatlarsın.
Randevuyu kaçırdık arkadaşlar. Yetişemedik.
Bir Oakland'a gittik, şimdi Salem'e geldik.
Arkadaşlar 2 saat geldik.
Aynen, her taraf zaten 2 saat, araba kiralıyoruz. Şimdi herkese de buradan bir ders olsun.
Sinirlendim ya.
45 dakikaya kadar hakkınız var, randevu geciktirme hakkınız. Diğer türlü üstünüzü çiziyorlar kalemle. Diyorlar ki siz diyorlar randevuya giremezsiniz. Aynı patates üçümüz aynı anda olduk.
Boom olduk yani, boom. Patladık.
Bum olduk aynen, patladık kanka yani kısacası.
Kadına diyoruz ki uzaktan Morristown'dan geldik. 2 saatlik yoldan geldik. Nereye?
Vallahi.
Ha ne oldu?
<laughs> Gel.
İstemeden McDonald's buldum.
<laughs> Adam artık kokusunu alıyor, haritaya gerek yok.
Dedim yollarda. Küçükmüş ya, o kadar da şey değil.
Dalga falan mı geçiyorsun kanka? Bak Subway var, her şey var. Bak kapılar otomatik.
Şimdi şöyle bir şey var ki Walmart time alan bir market. Time kaybetmememiz gerekiyor.
Nasıl?
Ben o yüzden online sipariş verip pick up yapıyorum.
<laughs>
Tamam, pompalı tüfek de var mı?
Alabilirsin bu arada.
Bir de Trump şeyi gömleği.
Alabilirsin. Alabilirsin.
Hi, how are you? We are looking beach towels.
Beach towel?
Yeah.
Our towels aren't in G. So if you go down here, take a left, and then go.
Right.
Straight.
Okay. Can I check on the application?
Yeah, you can.
Helal lan, güzel konuştun ha.
Application? Oğlum sen abimin boş İngilizcesi mi var zannediyorsun? Genişti arkadaşlar. Burada öyle değil yani.
Biz de deriniz.
Bazı aşamalardan herkes geçti yani, öyle diyoruz zaten.
Aynen.
Artık herkes bir eşik var, eşiği geçik yani.
Deniz ayakkabısı.
Time hesabı yapmıyorlar. Sabah randevuyu kaçırdık, adamlar hala anlamıyor.
Sen düzgün lan. Oğlum randevu kaçmış.
Bir şortu bir saatte seçiyor ya.
Falafel olmuşsun zaten sen bak. Şu an artık keyfine bakman lazım.
Hepsi terlik, hepsi ayağa geliyor. Poz vermiyor. <laughs> Bir yere daha geç kalmak istemiyorum artık.
Aynen, sen denemeye gerek yok, terlik.
Kanka olur yani.
<laughs>
Kabine git dene.
Mehmet geçmişte Walmart'ta çalıştı. Geçen seneki Work and Travel'ında arkadaşlar.
Ondan dolayı burada nasıl hırsızlık yapılır her şeyi biliyorum.
Oha.
Ya bu arada Mehmet abimiz gerçekten adam kazanıyor. Geliyor ya.
Oğlum Mehmet de diyor zaten. Müzik biz durum yok ki.
Oo, babalar gibi kanka.
Giren Mehmet'e giriyor.
Babalar gibi kanka.
Arkadaşlar dediklerine göre yaralı yüzü Mehmet'in hayatını feyz alarak çekmişler. Geçen seneki Work and Travel'ında.
Aynen. Kesinlikle. Aynen, video çekince her zaman böyle oluyor arkadaşlar. Birazcık statünüz böyle, size insanların bakış açısı değişiyor. Sanki ünlüymüşsünüz gibi. O yüzden bir de beni şimdi burada bir tane elemana benzetiyorlar. Benson Boone.
Benson Boone.
Aynen.
Arkadaşlar birebir aynısı.
Aynen, birebir aynısıymışım. Neyse şimdi sahilde görüşürüz. Evet gençler, Florida'nın meşhur yaz yağmurlarından birisine denk geldik diyebiliriz.
Dörtlüyü açacaksınız arkadaşlar burada. Akıllı adamlar açar.
Sileceklerin hızı yetişmiyor şu an.
Abi, abi. Hayır, biz bir plaja gidecektik. Bok oldu şu an beyler. Biz geri dönelim bence.
Buranın havası Rize'nin havası.
Bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
<laughs>
Ah!
Yorum.
Abi Amerika'ya cesur olmayan kimse gelmesin.
Cesur mu yoksa cahil, nasıl ne derler ona?
Deli cesareti mi derler?
Ha, dedi, yok, cahil cesareti derler.
Yok ya abi.
Evet, Nazım'la birlikte şu an okyanusun içindeyiz gördüğünüz gibi. Aslında ben daha önceden çok girdim ama şu an Atlantic City'deyiz. Atlantic City'nin okyanusu şöyle. Böyle bir okyanusu var. Yani uçsuz bucaksız. Suyu da gayet iyi. Yani normal. Şöyle sahil boyu gidiyor işte. Bir sürü olayı var. YouTube'da gördüğünüz altın dedektörcüsü. Sahillerde enteresan aletler buluyor. Ve evet, herkesin kazino kazino diyor kudurduğu kazinolardan biri.
Tropicana.
Tropicana Casino. Burada da martıları yemliyorlar ya. Yani kardeşim burası Boğaz mı yani? Simit mi atıyorsunuz? Ben anlamadım bu iş. Kazinodayız. Sakın oynamayın, oynattırtmayın.
Tropicana Casino'dayız.
Aynen.
İsmi Tropicana arkadaşlar.
Yani şu makinelerin yazılımından kazanabileceğine inanan <laughs> başka bir şey demiyorum.
Yalnız öyle konuşmayalım arkadaşım.
Evet.
Abi yani.
Abi öyle konuşma. Belli bir oranda kazanma ihtimali var.
Kanka Let's Make a Rainbow var orada. Let's Make a Rainbow. Bunu bilenler bilir. Buradan arkadaşlarıma selam olsun.
Ben dedemi arıyorum. Yıllardır <laughs> kayıp bir dedem var.
<laughs> Evet, peki hani olay ne peki yani? Alışveriş merkezinin içi, kazinodan çıktık. Bu arada kazinoya girerken hiçbir şey istemiyorlar. Aslında burası canlı bir kazino değil ya. Burası dümenden bir kazino.
Aynen aynen. Burası dümenden.
Dümenden bir kazino.
Olsun.
Oğlum çocuklar bile oynuyor kanka. Dalga mı geçiyorsun ya?
Oynanır abi.
Oğlum ne oynanır? Salak mı kanka bunlar? Kanka dede bak. <laughs> Dede makineyi kırıyor.
Ver lan paramı. Paramı geri.
Paramı geri istiyorum.
Tamam mı?
Nazım bize sistemi anlat kardeşim.
Beti arttırıyoruz. Bahsi arttırıyoruz. Atıyorum bak maksimum 5 kredilik oynanıyormuş, tamam mı? İşte 1 dolardan oynuyoruz. Şurada kolu vurdukça.
Bu daha karışık bir sistem kanka.
Aynen. Ya 240 dolar kazanacağız. Ya 3 tane 3x vurduğumuz zaman 12.500 kazanıyoruz.
No video? Okay.
Evet arkadaşlar.
Atlantic City'nin daha Amerikan, beyaz Amerikan.
Amerikan.
<laughs> Beyaz Amerikan.
Amerika. Okyanus videosunun da güzel yanı bu. Bismillah dersin kardeşim. Bunu böyle eline alırsın. Ya.
Abi şimdi suya koşuyoruz. <laughs> Oğlum bu <laughs> sesini bilenler bilir. Buradan Ahmet abi selamlar. Bu arada buranın kumu gerçekten çok farklı. Yani buranın kumu buradan böyle gidiyor. Yani tüm Ocean City, Atlantic City.
Arkadaşlar bu. Normal elemişler ama. Tek farkı bu yani.
Mükemmel. Bir de diğer taraftan geçeyim.
Nazım'ın hayal ettiği ve bizim çektiğimiz. Şu an Ocean City'deyiz.
İnsanlar kodlanmış gibi birileri bu tarafa gidiyor, birileri o tarafa gidiyor. Ulan aradan geçerken var ya korkuyorum anasını.
Ya kanka burası aslında ne biliyor musun? İnsanların gelip burada tatil yaptığı, Amerikalı ailelerin gelip tatil yaptığı haftalık.
Evet, evet.
Alanya olabilir mi? Alanya.
Şimdi sen burası hakkında ne düşünüyorsun kardeşim?
Ama hayatını yaşarsın çay.
Şimdi work and travel mı?
Sefa sevdi burayı. Sefa burayı çok sevdi.
Sefa burada yaşar mı?
Yaşar.
Sefa gelip burada tatilini yapar mı?
Amsterdam Burak'a.
Yapar.
Beşiktaş için canını verir misin? Koşar mısın?
Amsterdam Burak'a selam göndermek istiyorum.
Amsterdam buradan selamlar.
Kendisi LA'den böyle bir yerde tanışmıştık. Burası Antalya ya. <laughs>
<laughs> Bunlar da Mekkeli müşrikler.
Abi ben bunların torunuyum. Bunlar bizim Kızılderililer.
Kızılderililer içinde Türktür derler hani.
Bunlara halk arasında dümenciler diyoruz. Bunlar zurnacılar ve pek... Kardeşim sana şöyle söyleyeyim. Ben bu kadar insanı bir arada uzun zamandır görmüyordum. Biz böyle hep yürüyoruz ya. Hani arabayı ne kadar bok edebiliriz challenge'ı yani.
Aynen öyle, aynen öyle.
Hani Sefa buna bayıldı.
Bu arada adamlar artık Enterprise bayağı bizi tanımışlar. Sabah gittiğimde o hoş geldin neredesin falan yapıyor.
<laughs> Harbi mi? Allah.
<laughs> Vallahi bunu sabah bırakıp yarın yenisini alacağım.
<laughs> Ben şurada bir madencileri çekmek istiyorum.
Anladım. Şaka değil.
Oğlum her tarafta madenci var gördüğünüz gibi. Madenciler yere düşen madenleri arıyorlar. Evet. Ocean City'nin sahili. Gün kapanış videosu. Eve gitme şekli.
Yol bitti.
Bir şey söylüyor musun daha?
Kendinize iyi bakın. God bless America.
God bless America. Thank you very much.
Arkadaşlar, Amerika dediğiniz ülke tamamen kapitalizmde. Çalışsan 18 kazanacaksın ama harcayacaksın.
Peki akıllı çalışırsan böyle bir derdin olur mu? Ya da Türkiye'de çalışırsan böyle bir derdin olur mu? Bence aynı derdin Türkiye'de de var. Siz sadece Türkiye'de tam time işte çalışmadığınız için.
Ya aynı dert var da. Ya yok, Türkiye'de 18 dolar vermedikleri için mesela. Türkiye'de saatlik 60 lira mı 70 lira mı?
Skin the color of bark.
Hani 60-70 kaybedersin okey de sürekli saat başı 18 kaybedince sıkıntı oluyor. Ama akıllı çalışınca diyor arkadaşlar, akıllı çalışınca da süre uzuyor. O zaman Amerika size burada yerleşmenizi, buraya kendinizi adamanızı istiyor. Yani yıllarınızı vermenizi istiyor. O zaman da ne yapıyorsunuz? Buraya yıllarınızı veriyorsunuz ama kendi asıl kültürünüzü kaybediyorsunuz. Burada derin etkileşime girmek için insanlarla ileri seviye İngilizce öğrenmenizi, onların kültürel tarihini tanımanız gerekiyor aslında. Çok önemli bir şey söylüyorum ama uzun söyledim.